Merhaba, Zafer Çavuşoğlu ben. Çavuşoğlu Nakliyat Genel Müdürüyüm. 1987 yılında kurulan aile şirketimizin ikinci nesli olarak hizmet vermekteyim. Şirketimiz dökme bitkisel yağ taşımacılığında hizmet vermektedir. DAF'la tanıştıktan sonra tabii beklentilerimiz, karşılaştığımız şeyler daha farklı oldu. DAF'ın bize sağladığı akaryakıt tasarrufu, bunun yanında şoförlerimize sağladığı konfor, rahatlık DAF'ı tercih etmemize sebep oldu. Daha sonraki alımlarımızı DAF'la devam edeceğimizi düşünüyorum. Ciddi yakıt tasarrufları elde ettik çünkü. Şu an yaklaşık bir 6 adet DAF'ımız var ama sene içerisinde 15 ila 20 araçlık bir yatırımımız daha olacak. Aynı rakamları DAF'la yakalar isek bütün bir filomuzu değiştirmeyi de düşünüyoruz. Akaryakıttan sonraki diğer bir maliyetimiz olan periyodik bakım aralığı, DAF'ın oldukça uzun olması işletme maliyetlerimizde ekstra tasarruflara neden olmuştur. Bu da DAF'ı tercih sebeplerimizden diğer ikinci ana neden. İşini büyütmek isteyen, işine gerçek anlamda yatırım yapmak isteyen filolara tavsiyem DAF'ı kullanmaları, DAF'ı tercih etmeleri, geri dönüşünü gerçek anlamda ilk andan itibaren hissetmeye başlayacak firmalar.